Film başlıyor. Antalya Sinema Derneği ve Antalya Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle 15 Nisan 2015 Çarşamba günü saat 19'da Bülent Ecevit Kültür Merkezi'nde film gösterimi etkinliği düzenlenecek. Gösterim ücretsizdir ve halka açıktır. Kaçımız aramıyoruz onu? Glenn Gould dünyanın en ünlü Bach yorumcularından biri, bir piyanist. Yönetmen François Girard da filmini Bach'ın Goldberg varyasyonlarının yapısından yola çıkarak oluşturmuş. Çeşitlemeler halinde. Gould gibi mükemmeliyetçiliği ve takıntıları nedeniyle çok sayıda tuhaf huya sahip bir karakteri ifade etmek için güzel bir yöntem. Girard çocukluğundan ölümüne dek ele aldığı Gould'un hayatını aşağı yukarı her biri bağımsız bir estetiğe ve söze sahip 32 parçaya bölmüş. Bu parçaların içinde animasyon, belgesel, kurmaca ve hatta deneysel diyebileceğimiz kısalar dahi mevcut.
In the fall of 1977, the U.S.
Yönetmen böylece bütünlüklü bir film kuruyor ama aynı zamanda bizlere farklı tatlarda çok sayıda film izleme fırsatı da sunmuş oluyor.
government two ships, Voyagers 1 and 2, into space, where they are eventually destined to reach the edge of our galaxy. In the hope that someone, somewhere, would intercept a variety of messages were placed on board to be capable of communicating the existence of an intelligent living on a planet called Earth.
Elbette bu kısalar sık sık George Braquo'ya Bach'a saygı tablosunu yaptıran ya da Nazım Hikmet'e Sebastian Bach'ın Do Majör Konçertosu şiirini yazdıran büyük besteci Bach'ın müziği eşliğinde izleniyor.
Among these was included a short series by Johann Sebastian Bach,
Gould'un Bach yorumlarının oldukça serbest bir nitelik taşıdığı çeşitli kaynaklarda ifade ediliyor.
as performed by Glenn Gould.
François Girard'ın filmi buna paralel olarak Gould'u anlatırken sadece görünür gerçeklerle sınırlı kalmamış.
Voyagers 1 and 2 left our solar system respectively in 1987 and 1989.
32 kısadan biri olan ve Norman Mailer'ın bir başka efsane tarafından üretilen animasyon izlendiğinde ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Glenn Gould hakkında 32 kısa film bir bakış açısıyla biz izleyicilerin bir dehayla ruhsal temas sağlama imkanını test ediyor diyebiliriz. Tabii bu konuda oldukça mütevazı olmak zorundayız. Şu bilgi bu konuda kendi yerimizi bulmamızı kolaylaştırabilir. Glenn Gould'un yaptığı bir Bach kaydı yıllar önce bir NASA projesi kapsamında dünya dışı olası zeki varlıklarla temas kurmak üzere Voyager 1 adlı uzay aracıyla evrenin derinliklerine yollandı. Bu açıdan Gould'la aramızdaki uzaklığın bir hayli fazla olduğunu söylemek mümkün. Her şeye rağmen böylesi nadir insanları tanımaya çalışmanın sıradan hayatlarımıza katabileceği değerli bir varlık bulunuyor. İlham. Kaçımız aramıyoruz onu? Yardımcı Doçent Doktor Oğuzhan Ersümer, Antalya Sinema Derneği Kültür ve Sanat Danışmanı.
Sayın dinleyiciler, Antalya Sinema Derneği ve Antalya Büyükşehir Belediyesi 15 Nisan 2015 Çarşamba günü saat 19'da Bülent Ecevit Kültür Merkezi'ndeki film gösterimi etkinliğine tüm sinema sever ve sanatsever Antalyalıları davet ediyor. Film başlıyor.